Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun oynayacağız. Ne yapacağız Servet? <laughs> Hadi oyna bakalım.
Oyun oynayacağız. Şimdi
O ne? Neye bindireceksin onu?
Arkadaşlar bakın ben bu gemiyi yaptım.
Aa, çok güzel olmuş. Biraz da yakından bakalım, dur. Oo, mükemmel. Bu nasıl bir gemi Allah'ım? Nasıl tasarladın bunu? Tek başına mı yaptın?
Evet.
Aferin sana. Hadi yap bakalım, ne yapacaksın?
Maymunu gezdireceğim.
Nereye gidiyorsunuz?
Ne?
Nereye gideceksiniz Servet?
Gezeceğiz öyle.
Hadi gezin bakalım. Aa, maymunu bir türlü bindiremedin ya. Aa, ayakları yerde, çok komik. <laughs>
Hayır, maymun düştü.
Aa, olamaz, boğuluyor. Timsah saldırısı. Olamaz, timsah saldırısı. Yardım et Servet, ne olur. Ne olur. Ne yapacaksın? Can simidi mi fırlatacaksın? Hadi hadi. Acele et, ölüyor.
Maymunu.
<laughs> Aa, kurtuldu. Hadi karaya çıkar onu ne olur.
Karaya çıkıyorum.
Aferin, kurtardın. Balık arkadaş, teşekkürler.
Teşekkürler.
Hadi bakalım. Şimdi ne yapacaksın? Aa, ama eşyalarını düzeltmen lazım.
Aa, evet.
Her şeyi bir yere koy. Aferin sana. Şimdi ne yapacaksın Servetciğim?
Şimdi de maymunla bunu gezdireceğim.
Onunla mı gezeceksin bir daha? Tamam ama o alanı açman lazım sanki.
Evet, biraz açalım.
Onları çek oradan Servet. Araba güzelce geçsin değil mi?
Evet.
Heh. Tamam. Hadi biraz da uzaktan sür. Arkadaşlarına o arabayı tanıtmadık. Getir bakalım. Tanıtmadık.
Babam bu arabayı aldı. Çok güzel. Hep bunu sürüyorum.
Tamam, aferin sana. Oo, çok etkileyici. Elini çek de kendisi. <gasps> Olamaz.
Tekerim patladı.
Lastikler gitti Allah'ım. Hemen hemen yardım et Servet. Nasıl gideceksin lastikçiye?
Çekiciyle.
Çekici mi? <laughs> Tamam, hadi bakalım. Aferin sana. Ne yapıyorsun, o ne?
Bu halat.
Aa, onunla arabayı mı çıkaracaksın? Çok iyi bir fikir. Aferin sana. Oo. Lastikçi neredeymiş ya? Aa, zaten hemen gelmişsin. Hangi lastikler patladı?
Bunlar.
Hemen yap bakalım. Biraz yakınlaştırıp görelim arkadaşım.
Oo, çok iyisin bu işte Servet.
Evet.
Kim öğretti sana lastik değiştirmeyi?
Babam. Bir de kontrol ettim.
Tamam. Aa, çok iyi, çok iyi. Birazcık ortaya alman lazım bence. Tamam. Diğerini de değiştir. Çok zorlandın gibi Servet. Ama acele etme.
Tamam.
Diğerlerini de değiştir istersen. Çünkü onlar da hasar gördü.
Tamam, onları da değiştireceğim.
Hadi bakalım. Çok güzel oyuncaklarım var ya. Bu timsahtan çok korktum ha. Hadi bakalım, değiştirmeye devam et. Oo, hala hasarlı görünüyor. Bence değiştirmen lazım Servet. Sence?
Bence de değiştirelim.
Hadi bakalım, durdur arabayı.
Durdurdum.
Tamam. Maymuş ne yapıyor orada ya? Üzülmüş biraz değil mi?
Evet.
Çok yoruldu çünkü o boğuldu. Timsah saldırısına uğradı ya. Az daha ölüyordu.
Evet.
Maymuşu çok seviyoruz.
Ben de.
Sen de mi çok seviyorsun?
Evet. Arabamız tamir oldu.
Aferin sana. Aa, orayı çok dağıtmışsın. Lastikçi kızmasın sana.
Tamam. Hemen gidiyorum.
Evet.
Gidiyorum.
Şimdi nereye? Aa, onu sürmeyi göstermedin. Birazcık sürer misin? Oo, çok iyi. Gelme üstüme ne olur gelme. Aa, gelme.
İşte böyle
Çok iyi bir araba arkadaşlar. Bakar mısınız? Oo.
Şimdi de
Sanki yoruldun gibi ya.
evet. Biraz su içmek istiyorum.
İç bakalım. Afiyet olsun Servet.
Şimdi de size bir gösteri yapacağım.
Aa, ne yapacaksın? Çok merak ettim. O ne?
Bunlar halk simidi.
Halk simidi. <laughs> Bu can simidi Servet. Anladın mı? Can simidi bu.
Can simidi.
Bu gerçek simit değil. Oo, nasıl atladın? Hepsini topladım bir de. Hadi Servet, hadi başarabilirsin. Ama birinciyi alamadın.
Oley!
Yeniden oyna.
Evet.
Yeniden oyna ve zamanla yarışacaksın Servet.
Bu sefer zamanla.
1, 2, 3, başla. Servet yeniyor. Hadi Servet, hadi Servet. <laughs> Aferin sana. Çok güzel bir gösteriydi arkadaşım. Şimdi ne yapacaksın? Çok merakla bekliyorum. Çok güzel bir oyuncusun.
Biraz daha çekiciyle gezelim.
Tamam, gez. Çekici sana çok yardım etti değil mi?
Evet.
Maymuş nerede ya? Maymuşu da gezdir biraz ama.
Tamam, gezdiriyorum. Ben bu arabaya binmek istiyorum. Bu çok güzel.
Hangisi?
İşte bu.
Aa, bin bakalım. Ama maymuş ona sığar mı? Bir dakika, arabanı bize gösterir misin?
Tamam.
Getir bakalım.
Kapıları açılıyor.
Oo, çok iyi. Bayağı iyiymiş Servet ya. Bu ne?
Böyle işte bir araba, direksiyon da var, gösteriyorum.
Büyüyünce sen bu arabadan mı alacaksın? Bakayım direksiyonuna. Bir dakika, yakınlaştıralım. Aa, tamam tamam. <laughs> Sen büyüyünce bu arabadan mı alacaksın Servet?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Tamam. Bize dön Servet. Bize dönerek oyna. Aa, maymuş ne yapıyormuş? Hadi birazcık onunla konuşalım. Getir bakalım.
Biraz daha gösteri yapalım mı arkadaşlar?
Konuşalım. <laughs> Maymuş mu söylüyor bunu?
Evet.
Aa, evet arkadaşlar, biraz daha gösteri yapalım. Getir bakayım onu Servet. Ben bir şey yapacağım. Merhaba, merhaba. Benim adım Maymuş. Senin adın ne acaba?
Servet.
Servet. İsmini kim koydu Servet?
Baba, annem koydu.
Annem. Aa, çok güzel bir isimmiş. Bakın size şimdi ne yapacağım. Servet, ben çok sinirliyim.
Niye?
Aa, kuyruğum koptu. Delirtmeyin beni. Kuyruğum koptu. Olamaz. <laughs> Olamaz, kuyruğum koptu ya. Kim kopardı kuyruğumu Servet ya?
Belki kendisi kopmuştur.
Kuyruğu nasıl kendisi kopar? Yalan söyleme, biri bunu kopardı.
Belki.
Kim? Hadi itiraf et.
Akşam gelmiştir, bir kişi kuyruğunu kesmiştir.
Aa, akşam akşam kim yapar böyle bir şey ya? Yaramaz bunlar, yaramaz. Uuu, yaramaz, yaramaz, korkunç yaramazlar. Aa, üstüne atlıyorum. Aa! <laughs> Hadi bakalım, şimdi de maymuşla bir gösteri yap. <laughs> Servet bize bir şarkı söyle böyle. Na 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 diye bir şarkı vardı. Çok güzel. Aa, motor da var orada. Bak, bir şey görüyorum.
Motor.
Evet. <laughs> Ne oldu maymuna Servet? Ne yaptı?
Bunları çıkardım.
Maymun üzülüyor Servet. Baksana ağlıyor.
Ağlama maymun.
Aa, Özür dile maymundan.
Özür dilerim maymuş.
<laughs> Maymuş, hadi bakalım. Ya bir şey diyeceğim.
Efendim?
Tamam, önce oyunu oyna sonra diyeceğim. Şunlarla oynayalım lütfen. Çok beğendim onları. Bu ne? Oo, orada çok tatlı bir araba var en arkada.
Aa, evet. Bu mu?
En arkada. Evet, onu gösterir misin arkadaşlarına? Getir bakalım, avucuna koy onu. Avucuna koy böyle. Aferin. <gasps> Dur, getirme. Heh. Oo, mükemmel. Bu nereden çıktı peki? Nereden aldınız bunu?
Yeni aldık.
Çok güzel. Tam da hayalimdeki araba. Çünkü çok küçük ve çok tatlı. Maymuş buna sığar mı sence?
Bence sığamaz.
Neden? Bu çok küçük değil mi?
Evet.
Evet. Hadi birazcık bununla oyna. Çok güzel. Çok güzel. Ben oynayacağım. Maymuşu getir, üstüne bindireceğim. Sığmayabilir ama deneyelim. Aa, çok komik. <laughs> Sığmıyor Servet. Tamam tamam.
Kafam değdi.
Ha, kuyruğu kopmuş zaten. Getir onu, hastaneye götürelim mi?
Evet.
Hadi getir.
Dila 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 dila.
<laughs> Tamam, biraz geriye git Servet. Üstüme doğru geliyorsun arkadaşım, git. Çadırına girmen lazım, çabuk. Ya hadi git. Evet, git git git. Tamam, şimdi dön bana. Al, maymunu unuttun. Hadi onu tedavi et. Hastaneye geldik arkadaşlar. Servet birazdan onu kurtaracak.
Kuyruğunu dikelim.
Dikelim bakalım.
Diktik.
Tamam, şimdi onu geri koy. Götürelim hadi.
Aa, ben bu arabayı çok sevdim. Biraz daha gelmek istiyorum.
Tamam.
Bu arabayla tekrar size gösteri yapayım mı?
Hayır, bize bunlarla yap. Bunlarla alakalı bence bir fikrim vardır.
Var.
Ne var? Bunlarla ne yapabilirsin mesela?
Arabayı.
Bak şöyle şöyle. Aa.
Aa.
Ama sen düşürüyordun. Hadi bir daha yap. Yavaş yap. Oo, çok iyi. Düştü ama olsun.
Bir daha bak, bir daha da yapabilirim. Böyle.
Yap bakayım. Oo. Hiç düşmedi, farkında mısın? Aa, düştü. Olsun ama. Ve tekerlek gibi de davranabilir galiba. Tamam.
Yapamıyorum.
Yaptın bence Servet, başardın. Tamam, orada kalsın. Yeter artık. Bundan sıkıldım ben. Aa, şu arabayı tanıtmayı unuttuk. Üzülmüş biraz. Minik araba. Servet üzülmüş. Biraz tanıtır mısın onu bize?
Bakın.
Bu arabanın adı ne olsun?
İsmail.
<laughs> İsmail mi?
Ya da Bugatti.
Bence adı Pırtıkçık olsun.
Evet.
Tamam. Merhaba arkadaşım, nasılsın?
İyiyim. Ambulans beni hastaneye götür.
Aa, arabaya ne oldu acaba?
Kriz geçiriyorum.
Hadi götür. <laughs>
Getirdim.
Ne oldu? Niye kriz geçirmiş? Hadi ben de doktorum. Oo, araba bey neyiniz var ya?
Kriz geçiriyorum.
Neden ama? Kim sizi üzdü?
Geçiriyorum hadi.
Sizi kim üzdü arkadaşım? Bu araba mı üzdü yoksa?
Hayır, bu üzdü.
Hangisi? Ama o daha çok küçük, üzemez ki Servet.
Şaka şaka, bu işte.
Kandırma lütfen. Tamam. O ambulans ama ambulans da üzemez. <laughs> Tamam.
Üzebilir. Belki üzmüş.
Bence bu arabaya ne oldu biliyor musun? Bak, çek ayaklarını. Şimdi bununla araba şov yapmak istedi. Hadi o şovunu göster bize. Hayır, öyle değildi. Tut bakalım. Sen yap. Bakayım. Oo evet bak. O anda düştü, yere yığıldı.
Evet.
Bu yüzden hastalandı Servet. Ne yapsak acaba? Hadi tedavi et onu. Bu bizim doktorumuz olsun. Al. Ona masaj yap.
Bir bakalım.
Durumu nasıl Servet Bey?
Ölecek.
Hayır. Kurtar onu, sen doktorsun, ölecek deme. Aferin.
İyileşti.
Yaşasın. Yaşasın.
Tavana atabiliyorum.
Servet, ben bu arabayı çok beğendim. Onunla oyna lütfen. Bununla, bununla.
Tamam.
Evet. Çok güzel ya. Oo, mükemmel. Daha fazla gitmesin. Çok iyi arkadaşlar. Altına bakalım bir de.
Bir bakın şu arabanın. Bak şuradan geçebilir belki.
Hangisi?
Bundan.
Bakalım. Ha, altından mı? Oo, tam bir dağ arabası Servet, bu çok sağlam. Değil mi? Şu kutunun içinde ne var? Çok merak ettim. Lütfen getir kutuyu. Lütfen.
Boş bir şey var bakın.
Boş mu? <laughs> Hayır, içinde bir sürü şey var. Olamaz. Yeni eşyalar Servet. Hadi bunlara bakalım.
Bakalım. Bakın.
Bu ne?
O fener.
Oo, çok güzel.
Böyle tutuyorsunuz.
Bu ne?
O da
Gemiye takılıyordu galiba.
evet, gemiye takılıyor ama şurası koptu da. Aa, bir şey olmaz.
Bakayım, ha bir şey olmaz bence. Çok güzel şeyler görüyorum burada.
Bakın silah.
Bakayım ona.
Dur, ben yapayım size.
Bana mı sıkacaksın? Sık bakalım. Kaçacağım senden. Pa, pa, pa. Aa, öldüm, öldüm.
Pa, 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 pa.
Aa, öldü. Maymuşa sıkma, tamam mı?
Şimdi.
Bilmiyorum. Bence sıkma.
Tam.
Ha, tedavi et. Çabuk ol, ölüyor. Kan kaybı var. Tamam, öp onu şimdi. Lütfen iyi olmaymış. Lütfen.
Yok.
Tamam, şimdi ne yapacağım?
Videomuz sona erdi.
Videomuz bitti mi burada?
Evet.
Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da bunu belirtebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum.
Bay bay.
Servet, sen ne diyeceksin? Seviyor musun arkadaşlarını?
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Evet, çok seviyorum.
Arkadaşlarının böyle oyuncakları var değil mi? Onlar da böyle oynuyor.
Evet.
Birbirlerine zarar vermiyorlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.